Koca otobüs ama tek kişilik ev olmuş, inanamıyorum. Bu otobüs beni Mathura'dan Kapur'a götürenden çok daha büyük değil mi? Kocaman bir şey bu. Girip bir bakayım hemen. Aa, bu da ne? Dışarıdan bir otobüse benziyor aslında. Ama içeriden tıpkı bir saray. Buzdolabı, televizyon, yatak, makyaj. Adam çok yakışıklı görünüyor. O zaman bu... Ben aslında makyaj şey ne... Aa, sen misin? Sen kimsin? Patronun karavanına girme iznini sana kim verdi acaba?
Ben Bay Abhay'ın spot boyuyum.
Spot boy mu? Yani?
Spot boy Bay Abhay'ın eşyalarını taşıyan kişi demektir. Yiyeceklerini, kıyafetlerini.
Anladım. Film dünyası inanılmaz. Kendi kelimelerini icat etmişler. Spot boy, makyaj odası. Öğrenecek ne çok şey var. Bu arada senin adın ne?
Adım Balvinder ama sen bana Spot Boy diyebilirsin.
Spot boy. Pekala Balvinder, yani Spot boy, aktörler neden makyaj yapıyor?
Bütün oyuncular makyaj yapar. Bu onları güzelleştirmek anlamına gelmez. Yüzlerini sert ışıklardan korumak içindir.
Aa, anladım. Ha. Peki Balvinder, yemek. Harika. İş ve yemek buldum. Bedava, bedava, bedava. Bu haşlanmış filizler. Ama bunlar yemek değil ki. Bunları hastalar yer. Sanki hastanedeyim. Bu nasıl bir şey? Hiçbirini yemeyeceğim. İstemiyorum. Hayır, yemeyeceğim. Madhu, biraz saygı göster. Dide öğrenirse yanağına tokadı yersin. Tamam, bugünlük yiyeceğim. Yarın ona söylerim, kendi yemeğimi getiririm.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Neden yemeğimi yiyorsun?
Ben sizin yemeğiniz miydi? Tanrım binlerce kez sağ ol, Tanrım sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Bayan Kamli, delirdin mi? Bu benim yemeğim. Ona senin göz kulak olman gerek. Yemen değil. Neyse, çekil bakayım.
Her gün bunu mu yiyorsunuz siz?
Evet, neden?
Hasta mısınız? Doktor mu söyledi yani? Sindirim sorununuz mu var? Bir şey yapın. Bunu yemelisiniz. Hemen iyileşirsiniz.
Sen aklını mı kaçırdın, ha? Dışarı çık ve orada bekle. Al bunu.
Bu çok güzel. Ama efendim bu nasıl kullanılıyor? Öğretmeniz gerekir. Kırdığınız gibi bir telefon verin bence. Daha kullanıcı dostu çünkü. Evet.
Bu benim telefonum. Bu ikisi de.
Üç telefon mu? Efendim birkaç tane daha alırsanız dükkan açabilirsiniz. Affedersiniz. Üzgünüm.
Bir telefon iş için. İkincisi aile için.
Üçüncüsü?
Aramalara cevap verince öğrenirsin, tamam mı?
Tamam.
Bunu da al.
Ha.
Senin sorunun ne, ha? Yemeğimi yiyorsun. Telefonumu kendinin sanıyorsun ve gözlüklerim.
Ha. Ha, bunlar sizin gözlükleriniz mi? Miyop mu, hipermetrop mu?
Şşt! Yeter. Yeter. Gözlük takıyorum. Ama bu sadece ikimiz arasında. Dışarıdan biri sorarsa takmıyorum.
Neyse.
Tamam.
Çekime gidiyorum. Sen burada bekle. Senaryonun kopyası. Bir saat sonra geldiğimde sahneyi anlatacaksın. Bir saat sonra birini bekliyorum.
Tamam.
Ne olursa olsun nerede olduğumu bilmemeli.
Peki nasıl tanıyacağım? Neye benziyor yani?
Onu gördüğünde tanırsın ama unutma. Eğer sete ulaşırsa işini kaybedersin. Bombay'a ilk kez mi geldin? Burada doğmadın yani. İşine dört elle sarıl.